de beni anla. Senden başka kiminle paylaşabilirim ki bunları?
Neden bu kadar üzerine gidiyorsun anlamadım. Aradan kaç yıl geçmiş, unut gitsin artık.
O kadar kolay değil Nana.
Niye kolay olmayacakmış? Hı?
Nana, senin bunları söylediğine inanamıyorum.
Aklından yüzünü sildirmişsin. Birbirinizi hatırlamıyorsunuz bile. Yani bu aşk bana hiç inandırıcı gelmiyor Kulina.
Nana bunu nasıl söylersin?
Belki de ölmüştür.
Oh. Tamam tamam, kapatalım bu konuyu. Beni bir tek senin anlayacağını düşünmüştüm. Ama sanıyorum çok yanılmışım. Hoşça kal Nana.
Ya, Kulina, Kulina. Bunu senin iyiliğin için yapıyorum. Niye anlamıyorsun? Eski aşkının Hakan'ın babası olduğunu öğrenirsen bu bir felaket olur. Uf Kulina.
Ay, ay, İşte bunu öğrendim, çok iyi oldu. Ay. Demek Hakan'ın babası ha. Daha iyice bir plan yapmalıyım. Hey. Hey Kulina. Kulina, bahçe için yeni fidanlar gelmiş. Hah, dikelim mi?
Ay ne yaparsanız yapın.
Aa. Hı. Ne oldu Kulina? Canın neden sıkkın?
Nana'ya bozuldum.
Hı.
Bir derdim açtım ama hiç oralı olmadı. Tersleyip durdu beni.
Aa. Aa. Çok ayıp etmiş doğrusu.
Hı.
Sen onun için neler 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 yapıyorsun. Yani Nana'ya hiç yakıştıramadım. Sana büyük haksızlık etmiş. Boş ver. Ne derdin varsa benimle konuş. Ben seni sabaha kadar dinlerim.
Sahi mi?
Ne demek? Tabii. Evet. Seni kızdırdığım anlar çok oldu. Ama sonuçta sen benim başperimsin. Liderimsin.
Ah Şoker, seninle bunları konuşacağım hiç aklıma gelmezdi.
Senin aklın fikrin hep Nana'daydı. Hiç benimle ilgilenmedin. Belki de bütün agresifliğim bu yüzdendi. Hiç bunu düşündün mü? Belki de dostunu düşmanını iyi seçemiyorsundur.
Ah. Şoker, hadi ama gelmedik mi daha?
Geldik geldik. Sabırlı ol. Bir dakika izin ver. Açıyorum.
Ah.
Ta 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 tam.
Ah!
<laughs>
Ah! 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 Ne kadar güzel. Ah!
Hem piknik yaparız hem de biraz dertleşiriz dedim. E,
Şoker, burası harika bir yer. Ah!
e, senin için. E,
Şoker, gerçekten isteyince çok tatlı olabiliyorsun.
e, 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 buyurun.
Ah!
E, Yüce Kraliçem, e, şöyle oturun.
Ah, buyurdum.
Şöyle oturun, buyurun.
Ah!
Şöyle oturun. E, e, e.